Baba?
Babacığım.
Baba?
Babacığım.
Bunun içinden mi çıktın?
Hı hı. Okula başladın mı?
Evet, sen gördün mü? Babaannem bizi gördüğünü söylüyor.
Evet. Önlüğün çok yakışmıştı. Dün yine çok yakışıklıydın.
Burada mıydın?
Evet.
Baba, ben gene hayal mi görüyorum?
Öyle olsa bile ne fark eder? Böylesi daha güzel değil mi?
Peki o zaman neden Süpermen değilsin?
Çünkü sen artık büyüyorsun Deniz.
İnsan büyüyünce hayalleri küçülür mü? Seni bir daha göremeyeceğim değil mi?
İstersen görmeye devam edebilirsin. Evet, belki hiçbiri şu andaki kadar gerçek olmayabilir. Çünkü sen onları kendi kafanda yarattığını bileceksin. Ama o zaman daha güzel bir şey olabilir belki. Onlara istediğin gibi yön verebilirsin. Gerçek olmasına çalışırsın.
Bu büyümek demek değil mi?
Evet yakışıklı. Bu büyümek demek.
Keşke büyümesem.
Neden?
Çünkü seni bir daha göremem.
Büyüyeceksin Deniz. Büyümek zorundasın. Büyüdüğünde beni görmeye ihtiyacın olmayacak. Bana ihtiyacın olmayacak. Yağmur yağacak. Hadi sen eve gir artık.
Sen ıslanacak mısın?
Hayır, ıslanmayacağım. Ve hep mutlu olacağım. Çünkü artık senin bir evin var yakışıklı.
Gidiyor musun?
Bak gel seninle bir oyun oynayalım. Daya kamerayı gözüne. Benim yürüyüşümü çek hadi.
İçinde olmak arasından yok ki.
Var. Sen bilmiyorsun. Ben koydum. Hadi çek bakalım.
Hoşça kal baba. Deniz.